Amerikalı özel bir askeri şirket Gazze'de bir kontrol noktasının işletilmesinde yer almak için yüz eski Amerikan askerini işe aldı. Merkezi Kuzey Carolina'da bulunan U G Solutions isimli şirket, işe aldığı eski askerlere on bin dolar avans ve bin yüz dolardan başlayan günlük ücret teklif etti. Şirket daha fazla asker için alımları açmış durumda. Şirketten yapılan açıklamada askerlerin Gazze'nin içerisindeki önemli bir kavşaktaki kontrol noktasında görev yapacakları söylendi. Şirketin sözcüsü bazı askerlerin hali hazırda Gazze'de bulunduğunu ifade etti. Paralı askerlerin M dört piyade tüfekleri ve Glock tabancalarla silahlandırılacağı belirtildi. Şirket sözcüsü, U G Solutions personelinin ne zaman ateş açabileceğini düzenleyen angajman kurallarının da kesinleştiğini ancak bunları açıklamayı doğru bulmadığını söyledi. U G Solutions, bölgedeki birincil görevinin dahili araç kontrol noktası yönetimi ve araç denetimi olduğunu vurguladı. U G Solutions'ın işe alacağı kişiler lojistik ve planlama yapan Amerika merkezli Safe Reach Solutions'la birlikte çalışacak. Anlaşma hakkında bilgi sahibi olan bir başka kaynaksa İsrail ve adı açıklanmayan Arap ülkelerinin süreci finanse ettiğini belirtti. Daha önce Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri Gazze'de paralı askerlerin kullanımını önermişti. Öte yandan sürece dair bilgi sahibi bir Filistinli yetkili, Gazze'nin kuzeyiyle güneyini ayıran Netzarim koridoruyla bölgenin doğusuyla batısını ayıran Selahaddin Caddesi'nin kesiştiği kontrol noktasında Amerikalı paralı askerlerin bulunacağını doğruladı.